Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Dersimiz Maun suresi birinci ayetten itibaren devam ediyoruz. Ereytellezî yükezzibu biddin. Dini ve kıyamet gününü gördün mü? Dini ve kıyamet gününü yalanlayanı, inkar edeni gördün mü? Fezâlikellezî yed'ul yetim. İşte o itip kakıyor yetimi. Yani yetimlere ehemmiyet vermiyor. Yetim bir şey istemeye geldiği zaman onu itiyor, kakıyor, kovuyor, bir şey vermiyor. Ve lâ yehuddu alâ ta'amil miskin. O yoksullara yemek yedirmeyi de teşvik etmez. Feveylül lil musallin. Vay o namaz kılanların haline. Ellezîne hum an salatihim sahun. Onlar namazlar, namazlarından gafildirler. Ellezîne hum yurâun. Onlar ki gösteriş yaparlar. Ve yemneûnel mâun. Onlar ayrıca zekatı da men ederler. Bir hadis-i şerifte vay haline namaz kılanların ki namazlarından gaflet içindedirler. Ayeti sorulduğunda namazı geciktirip vaktinin dışına çıkaranlardır buyurulmuştur. Onlar namaz kılarlar fakat namazı hakkı ile yerine getirmezler.
Benim gibi yani.
Namazların hareketlerini yerine getirir, namazın dualarını okurlar. Fakat kalpleri namaz gerçeğine, namazda okunan Kur'an'a, dualara ve tesbihlere ve bu tesbihlerdeki gerçeğe katılmaz. Onlar namazı sırf Allah için değil, insanlara gösteriş için kılarlar. İşte bu nedenle onlar namazlarından gafildirler. Ondan habersizdirler. Onu hakkı ile yerine getiremez, getirmezler. İnsandan asıl istenen namazı ikame etmektir. Sırf onu eda etmek değildir.
Dünyanın bütün işlerini geri atarak Kabe'ye yönelip Resulullah'ı hayalen imam kabul ederek Cenab-ı Hakk'ın sonsuz büyüklüğünü, kendimizin sonsuz güçsüzlüğümüzü hissederek namazları eda etmektir. Namazlarını gaflet içinde eda eden, bu namaz kılanların işlerinde namaz bu yüzden etkilerini göstermez ve bu nedenle onlar yardımlaşmayı engellerler. İnsan olan kardeşlerine yardımı, hayır ve iyiliği engellerler. Yani Allah'ın kullarından iyiliği esirgerler. Eğer onlar gerçekten namazı Allah için eda etselerdi, onun kullarından iyiliği esirgemezlerdi. İşte Allah katında kabul edilen gerçek ibadetin mihengi budur. Yüce Allah namazı hakkı ile eda etmedikleri için namaz kılanları veil ile uyarıyor. Ayrıca kendilerinin zekat vermedikleri gibi başkalarının da zekat vermelerini engellerler diye onların büyük ihmal ve gafletini haber veriyor. Sadakallahül azim.